Sıradan bir günde farklı bir hayal doğdu. Her şey burada başladı. Küçük bir ofis ve büyük bir hayal. Çalışmalarımızda daima dürüst olduk. Sunduğumuz her gayrimenkule tüm emeğimizi koyduk. Disiplinli çalışmalarımız kısa zamanda büyük bir ivme kazandırdı. Birçok başarıya imza attık ve Trabzon'un en çok tercih edilen firmalarından biri olduk. Bugün yolculuğumuza kararlılıkla devam ediyor. Yeniliklere açık bir şekilde ilerliyor ve müşterilerimizi daima en öncelikli değerimiz olarak görüyoruz. Her adımda hayalleri gerçeğe dönüştürmek için çalışıyoruz. Her satış, her gülümseme ve satılan her daire Al Yakut'un hikayesini anlatıyor. Gayrimenkul dünyasında adanmışlık, kalite ve mükemmeliyetin hikayesi. Al Yakut, doğru yatırım.